Umut hakkı şunu ifade eder. Her tutsağın, her hükümlünün, her mahkumun bir gün dışarıya çıkabileceğine dair bir umut etme hakkı vardır. Şimdi Türkiye'de ağırlaştırılmış müebbetler açısından böyle bir düzenleme yok. Ölünceye dek şeklinde bir müddetnameye yazar ve hiçbir şekilde dışarıya çıkamayacağı şeklinde bir kanuni düzenleme var infaz kanununda. Ancak AİHM bunun hukuka uygun olmadığını söylüyor. İnsan işkence yasağını da ihlal ettiğini söylüyor. Yani Winter kararında bir gün hani bir süre belirlenmesi gerektiği söyleniyor. Yine 2015 Öcalan ve yine Kurban kararlarında da bunu belirtiyor. Bu belirli bir süre söylemiyor kararda elbet. Hani 20 yıl, 25 yıl. Ancak iç düzenlemelerde, kanuni düzenlemede yapılacağınız kanuni değişikliklerle bunun için bir süre öngörmelisiniz diyor. Yani ölünceye dek hiç kimse cezaevinde kalamaz. Bir gün herkes dışarıya çıkabileceğine dair umut etme hakkı vardır diyor. Türkiye de bunu tavsiye etti. Ancak o günden bugüne dek ne yazık ki Türkiye hiçbir adım, hiçbir somut atmadı. Hatta Sayın Öcalan üzerindeki tecrit koşullarını daha da arttırdı. Yani burada umut hakkından önce infaz koşulları da Sayın Öcalan açısından umut hakkından önce zaten infaz koşulları ne yazık ki Türkiye'deki kanunlara uygun yürütülmüyordu. Yani 2011'den 2019'a kadar neredeyse bir avukat görüşü yapılmadı. 2019'da sadece birkaç kez bir avukat görüşü yapıldıktan sonra en son ki görüşe kadar yine Sayın Cengiz Çiçek ve Özgür Erol'un görüşmesine kadar yine avukat görüşü yapılmamıştı. Heyette bir avukat yoktu. Yani bir tecrit koşulları zaten 99'dan beri farklı bir hukuk uygulanıyor İmralı Ada Hapishanesi'nde. Ancak özellikle 2011'den sonraki koşullar çok yani infaz hukukuna da uygun değildi. Türkiye'nin kendi infaz hukukuna da uygun değildi. Yani Sayın Öcalan'ın işte volta atması gibi başka çok basit gerekçelerle işte avukat görüş yasağı, aile görüş yasağı, telefonla görüş yasağı engelleniyordu. Disiplin cezaları veriliyordu. Yani öncelikle bu yani en azından şu an heyetle görüşme yapılıyor ama bunun bir garanti edilmesi lazım önce bizce. Yani İmralı Ada Hapishanesi'ndeki infaz koşullarının en azından umut hakkına ilişkin bir düzenleme yapılıncaya dek düzenlenmesi gerekiyor. Yani avukat görüşlerinin düzenli olarak yapılması lazım. Aile görüşü, telefon görüşü. Yani bir hükümlü ne şekilde haklarından faydalanıyorsa Sayın Öcalan da bu haklarından faydalanmalı. Hele ki böyle bir süreçte çok daha farklı düzenlemeler yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Sayın Öcalan örgütüne bir çağrı yaptı. Kendi silahları bırakma ve kendini feshetme çağrısı yaptı. Ve örgütü de bunu kabul etti aslında. Ancak orada hani fesihin de kurucu tarafından yapılması gerektiğini, bu kongreye Sayın Öcalan'ın Gelmesi ve fesih çağrısını yapması gerektiğini bildirdiler. Yani bizce bu süreçte Sayın Öcalan ve örgütüyle arasında da bir iletişim kanalı kurulmalı. Yani özgürlüğü sağlam ve özgürlük sağlanması yoluyla mı oluşur, başka bir yolla bunun düzenlemesinde yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Umut hakkına ilişkin de zaten Sayın Bahçeli'nin çağrısından önce de Avrupa Bakanlar Komitesi bir toplantı yapmıştı. Bu Gurban ve Öcalan kararlarının uygulanması için Türkiye aslında bir yıllık bir süre vermişti. Yani Eylül ve Ekim aylarında bu bir yıllık sürede doluyor aslında. Yani bu süreçten bağımsız bir şekilde zaten Türkiye'nin umut hakkına ilişkin bir düzenleme yapması gerekiyordu. Ancak gelinen aşamada bu süreç çok hızlı ilerliyor. Yani ve ilk adım Sayın Öcalan tarafından atıldı diyebiliriz. Şimdi buna ilişkin devletin de bir adım atması gerekiyor. Bu adımın ilk adımlarından biri de Sayın Öcalan hakkındaki umut hakkına ilişkin düzenlemenin yapılması gerektiği. Zaten 99 ve gelinen aşamada 25-26 yıllık bir süre dolmuş. Aslında koşullu salıverme dediğimiz şartlar Sayın Öcalan açısından AİHM kararda dikkate alındığında gündeme getirilebilir ve kendisinin fiziki özgürlüğü de sağlanabilir diye düşünüyoruz. Yani Sayın Öcalan'ın attığı bu ilk adımdan sonra şu an devletin de aslında yapması gereken ve bir güven tazeleyici adım olarak umut hakkı kapsamında bir düzenleme yapılması ve ağırlaşmış müebbete ilişkin düzenleme yapıldıktan sonra Sayın Öcalan'ın belki fiziki özgürlüğünün sağlanması gerektiğini düşünüyoruz. Umut hakkı da bu sürecin en temel yapı taşlarından birisidir. Çünkü daha önce de defalarca kez söylediğimiz gibi toplum da aslında Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğünü istiyor. Yani fikirlerinin toplumla buluşması, bu barış ortamının oluşabilmesi için. Ve yine önceki günlerde gördüğümüz gibi aslında örgütü de bunu dile getirdi. Yani evet, biz bu silah bırakma ve feshetme çağrısına uyacağız. Ancak hani kurucusu Sayın Öcalan'dır. Bu kongreye de Sayın Öcalan'ın çağrı toplaması ve önderlik etmesi gerektiğini düşünüyoruz şeklinde bir açıklama yapmıştı. Yani umut hakkı çok hükümeti, devleti zorlayacak bir düzenleme değil. Zaten yıllardır yapması gerektiğini aslında bu süreçte yapmış olacak. Yani AİHM'in ısrarla vurguladığı bir süre belirleyecek ve koşullu salıverme, tahliye imkanı ağırlaşmış müebbetler açısından da ve en başta da Sayın Öcalan açısından da gündeme gelecektir. Yani toplumun diğer kesimlerinin de bunu seslendirmesi gerekiyor ve bu düzenlemeye sahip çıkması gerekiyor.